Sevgili öğrencim merhaba. üç basamaklı sayı ile iki basamaklı sayı nasıl çarpılır? bir. Çarpım tablosunu biliyor musun? iki. Nereden başlayacağını biliyorsan haydi bakalım başlıyoruz. Nereden başlayacağız öğretmenim? Hı? Buradan, alttan. Şimdi önce bunu bir kapat. Yani aşağıdaki sayının ne yapıyorsun? Onlar basamağını bir kapatıyorsun. Hop, bunu kapattık. Şimdi film başlıyor. Bu beş ile önce dördü, sonra ikiyi, sonra üçü. Herkesi çarpacağım. Çarparken de eldelerimi unutmayacağım. Başlıyoruz. beş kere dört, hop yirmi. yirminin sıfırını yazıyorsun. Elde var iki. Bununla bu çarpıldı, bitti. Şimdi bu beşi ikinin üstüne gönderiyoruz. Çarpacağız tabii ki. beş kere iki on. Eldeleri unutma. iki de elde var on iki. on ikinin ikisini yazıyorsun. Burası iptal. Yeni eldemiz bir olacak. Sıra geldi buna. beş kere üç on beş. Bir de elde var on altı. Peki on altının altısını yazıp biri elde mi yapacağım? Hayır. Burada sayı bitiyor ya. Bak beş kere üç on beş diyorsun. Başka sayı kalmadığı için beş kere üç on beş. Bir de elde on altı. Hepsini buraya yazıyorsun. on beş bir de elde on altı. Hepsini buraya yazıyorsun. Sonra ne yapıyoruz? Bundan kurtulmuş oluyoruz. Ve kim geliyor? Hemen parmağımın altındaki sayı geliyor. Gel bakalım. Bununla da aynı şekilde önce dördü, sonra ikiyi, sonra üçü çarpacağız. Yalnız burada bir püf noktası daha var. Bak altı kere dört yirmi dört. Tamam öğretmenim, yirmi dördün dördünü yazacağız da nereye? Hemen bunun altına mı? Bir basamak kaydırmaca var mı? Var, var, var. Evet, çarpmanın püf noktalarından birisi bu. Sevgili öğrencim altı kere dört yapıyor. yirmi dört yazıyor. Burayı pas geçiyor. yirmi dördün dördünü buraya yazıyor. Buraya sayı yazılmıyor. üç basamaklı üç basamaklı çarpılınca da bunun altına yazılmıyor, değil mi? altı kere dört yirmi dört yaptım. Bu arada elde iki. Sakın unutma. altı kere iki on iki. iki de elde on dört. on dördün dördü yeni eldemiz elde bir. Değil mi? Elde bir var. Sıra altı kere üçte. altı kere üç on sekiz. bir de elde on dokuz. Buraya ne yapıyoruz? Hepsini yazıyoruz. on dokuzu bu şekilde yapıyoruz. Ve bir püf nokta daha. Bir de toplama yapacağım diyorlar. Aşağıdakileri toplayacaksın. Hocam, öğretmenim, ya ne güzel biz çarpma çarpma takılıyorduk. Toplama nereden çıktı demeyin. Bu iki sayıyı toplayacağız. sıfır aşağı düşecek, yuvarlanacak. iki, dört ile toplandığında altı.
altı ile dört toplandığında on. onun sıfırı. Elde var bir. Bu biri buraya eklemelisin. bir, bir daha iki, dokuz daha on bir. on birin biri. Elde var bir. Bunu buraya ekliyorum. bir, bir daha iki. Aradığım cevap yirmi bir bin altmış. Hı? Oldu oldu. Bir tane daha yapalım. Buyurun. Ne dedim? Aşağıdaki sayının ne yaptım? Onlar basamağını kapattım. Sıfırla çarpmak bebek oyuncağı. Sıfır herkesi sıfır yapıyor. sıfır çarpı beş sıfır. sıfır çarpı sıfır sıfır. sıfır çarpı iki sıfır. Keşke bütün çarpmalar böyle olsa. Hemencik yapsak. Tamam. Bunun işim bitti. Sıra geldi kime? beşe, üç ile beşi çarpmaya geldi değil mi? Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? üç ile beşi bir çarpalım. Bundan kurtulduk bu arada. üç ile beşi çarparsan on beş, on beşin beşi. Nereye yazılıyordu? Basamak kaydırılıyordu. on beşin beşi buraya, elde var bir. üç kere sıfır, sıfır. Elde var bir. Bu biri buraya yazıyoruz. Değil mi? üç kere sıfır, sıfır. Ama biri unutma, ekle. üç kere iki, altı. Bunu da buraya yazıyorsun. Hoppala cuppala, toplama zamanı. sıfır güm diye aşağı iniyor. sıfır ile beş toplanıyor. beş oluyor. sıfır ile bir toplanıyor. bir oluyor. altı da tepe taklak aşağı iniyor. altı bin yüz elli de cevap oluyor. bir. Çarpım tablosunu bilmemiz gerekiyormuş. iki. Nereden başlayacağımızı bilmemiz gerekiyormuş. üç. Ne zaman basamak kaydıracağız? Bunları bunlarla çarparken burayı boş bırakıyorsun. Sonra da toplama. beş dakikada çarpma tamamdır.